Esrarengiz yapım Rüzgarlı Tepe dizi oyuncularının şaşırtan gerçek hallerini araştırdık. Biri yaşadığı kasabanın en zengin ailesinin kızı Zeynep, diğeri kendisini intikama adayan Halil'in imkansız aşkını konu alan dizi hafta içi her gün izleyici karşısına çıkmaktadır. Serdar Yusuf Şen dizide avukat Eren karakterine hayat vermektedir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılı Almanya doğumlu olan karizmatik oyuncu ilk kez oyunculuk deneyimi yaşamaktadır. Ezgi Dalgıç dizinin Asusu oyunculuğu ile dikkat çekmektedir. iki bin bir doğumlu olan güzel oyuncu Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi İktisat Bölümü mezunudur. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimini almıştır. Sude Oduncu dizide Gülhan karakteriyle ekranlara gelen oyuncu bin dokuz yüz doksan iki doğumludur. Avusturya Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü mezunu olan oyuncu ilk kez kamera karşısına iki bin yirmi bir yılında İşte Benim Masalım dizisiyle geçmiştir. Dizide Selma karakterine hayat veren Sena Pehlivan, Her Yerde Sen, Bir Deli Rüzgar ve Senden Daha Güzel dizileriyle tanınmaktadır. Adem Bal dizide Cemil karakterine hayat veren genç yetenek on altı Ekim iki bin iki yıl doğumludur ve ilk proje deneyimidir. Hilal Kuvvet diziye Canan karakteriyle dahil olan başarılı oyuncu İstanbul Aydın Üniversitesi Drama ve Oyunculuk bölümünde eğitim görmüştür. Özellikle Masumlar Apartmanı ve Kan Çiçekleri dizisiyle tanınmaktadır. Dilek Aba dizide Songül karakterine hayat veren usta oyuncu tiyatrocu kimliğiyle tanınmaktadır. Özellikle Çalı Kuşu, Dallar Yeşil Olmalı gibi önemli tiyatro oyunlarında rol almıştır. Gökberk Yıldırım dizide başrol oyuncusu olarak Halil Fırat karakterini canlandıran karizmatik oyuncu yirmi Aralık bin dokuz yüz doksan bir yılı Ankara doğumludur. Beni Bırakma ve Beni Affet dizilerindeki performansı ile dikkat çekmeyi başarmıştır. Cemre Arda, Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi mezunu olan oyuncu bin dokuz yüz doksan dokuz doğumludur. Rüzgarlı Tepe dizisinde başrol oyuncusu olarak Zeynep karakterine hayat veren güzel oyuncu ilk deneyimini yaşamaktadır. Peki sizler hangi oyuncunun gerçek haline daha çok şaşırdınız? Video hakkında eklemek istediğiniz ne varsa yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.